Öncelikle firmalar dijitale taşınırken çalışacakları firmaların geçmişine mutlaka bakmalı. Çünkü piyasada şu an birçok doküman yönetim sistemi adı altında firmalar üremiş durumda. Ve bunlar da son kullanıcıları özellikle farklı şekilde yönlendirmekteler. Burada mutlaka firmanın geçmişine bakılmalı. Yaptığı projeleri mutlaka incelenmeli. Sistemin çalışabilirliğine, performansına mutlaka bakılmalı. Sistemin performansından yanı sıra donanım olarak ihtiyaçları mutlaka göz önünde bulundurmalı. Bugün data büyüdükçe performans ciddi derecede düşmekte. Dolayısıyla firmanın IT yatırımında çok ciddi maliyetleri göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Örnek verecek olursak 1 milyon doküman üzerindeki data sisteme atıldığında bazı firmaların çok ciddi derecede gigabaytlar, 16 gigabaytlara kadar varacak şekilde donanım ihtiyaçları olduğunu görmekteyiz. Bir de bunun servis büro tarafı dediğimiz taraf var. Dijitalleştirme tarafı. Bu yazılım tarafıydı. Bir de dijitalleştirme tarafı. Burada mutlaka profesyonel ekiplerle çalışılmalı gerekiyor. Çünkü belli bir kültür düzeyine ulaşan çalışanlar daha hızlı bir şekilde sisteme adapte olup çok hızlı bir süreçte de fiziksel ortamdan dijital ortama aktarabiliyorlar.